Serbest Atış'a hoş geldiniz. bir Mayıs Çarşamba günü kepengi kaldırıyoruz. Malum Emek ve Dayanışma Günü. Ama Türkiye'de bir Mayıs maalesef yasaklarla anılan bir gün. İstanbul Endeksi, Taksim Meydanı Endeksli bir türlü izin verilmeyen Taksim'e sokmama ısrarı. Bazıları Taksim ısrarı diyor. Yanlış bence. Taksim'e sokmama ısrarı. iki bin on, iki bin on bir, iki bin on ikide Taksim'de kutlanmıştı. Hiçbir olay da çıkmamıştı. Hatta A K P bunu büyük bir propaganda haline dönüştürmüştü. İşte bir Mayıs'a biz tatil yaptık, Taksim'i biz açtık diye. Eğer Taksim'i açmak büyük bir başarıysa demek şu an Taksim'i kapatmak eskiye dönüş. Aslında yaptıklarının bir itirafı. İşte kitleler bir araya gelmesin. Taksim'de e, bir gezi sendromu da var Erdoğan'ın. İşte eğer Taksim açılırsa karşı taraf psikolojik üstünlüğü ele geçirmiş olacak. İşte bak gördünüz mü, Taksim'e girdik. Bundan dolayı her sene işte marjinal gruplar diyorlar, bu sene de öyle. Çalışma Bakanı öyle demiş. İçişleri Bakanı terör grupları eylem yapacaklar. elli dört sosyal medya adresinden bunu duyurdular. Yani bir konser içinde bir terör örgütü şey yapsa, bir maç için biz burada eylem yapacağız dese maçı mı iptal edeceksiniz? Önlem alacaksınız. Velhasıl hiçbir kimse inandırıcı olmayan yasaklarla devam edecek. İstanbul Endeksli acaba ne olacak? Olaylar nedir? C H P Genel Başkanı ÖzgürÖzel de korteje katılacak. Sendikaların ortaklaşa düzenlediği korteje C H P de katılıyor. Çağrı yaptı partilerine. on buçukta bir araya gelecekler ve yürüyüşe geçecekler. Taksim Meydanı kapalı. Her sene küçük bir gruba çelenk bırakma izni veriliyor. ÖzgürÖzel'in de bu grupla beraber çelenk bırakacağı söyleniyor. Ee, yarın da Erdoğan özel e, görüşmesi var. Bu arada onu da dile getirmiş olalım. Ee, Erdoğan Özel'i kırmadı. A K P Genel Merkezi'ne e, randevu yeri olarak verdi. Bu da bir şey. <laughs> Yani bazı şeyler isteyecek, bazı planları var ki böyle bir jest yaptı. Çünkü neden herkesi böyle sarayda ağırlama, o kral e, koltuğuna oturtup <laughs> karşısına e, misafirini geçirme çok sevdiği görüntülerden bir tanesi. ÖzgürÖzel ben e, Çankaya Köşkü'nde de olabilir demişti. Ya da A K P Genel Merkezi olur ama saraya da çağırsa giderim demişti. Erdoğan Özel'i kırmadı. Bu e, işte Özel'i böyle yumuşatarak, işte jest yaparak görüşme, demek ki Erdoğan'ın kafasında epey isteyeceği şeyler var. Erdoğan bir Mayıs'la alakalı dün bir çalışma yemeğine katılmıştı. Klasik şeyler, sendikal haklar ve özgürlükler alanında yirmi bir yılda tarihi nitelikli pek çok adım attık. E, Taksim kapalı. <laughs> Yani özgürlükler falan diyorsun, Taksim kapalı ama Erdoğan'ın bu klasik söylemidir. Basın özgürlüğü dünyanın en önde ülkelerinden bir tanesiyiz. Ulaşım en önde biziz falan, hep böyle her şeyin en iyiyiz ama bir türlü de biz bunu göremiyoruz. Evet, e, ÖzgürÖzel Erdoğan görüşmesi demiştik. Yarın on altıda A K P Genel Merkezi'nde. Özgür Özel'den gelmiş talep. Şimdi herkes e, Erdoğan Özel'e tuzak kurdu falan deniyor da görüşme talebi Özgür Özel'den gelmiş. Öncelikle bunu da ifade etmek lazım. Özgür Özel'in işte emeklinin sorunları, tutuklular, gezi tutukluları, Belediyenin borçları, işte asgari ücret, bunlarla alakalı gündem olduğu söyleniyor. Ama Erdoğan'ın da tek bir gündemi var. Anayasa. Bununla alakalı olarak da bir emir erini e, <laughs> parti başkanlarını dolaştırmak için görevlendirdi.
Biz
Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş. Şimdi dün Numan Kurtulmuş Özgür Özel'le bir araya geldi. Çıkışta ÖzgürÖzel kameraların karşısına bütün meseleyi çok güzel anlattı. Yani burada yaptığımız bütün yorumları, bunun bir tuzak olduğunu, bunun bir kandırmaca, aslında halkın gündeminin bambaşka olduğunu söylüyoruz. Yani halk uyandığı zaman ya yeni bir anayasa yapsalar da şu ekmek ucuzlasa, bir anayasa yapsalar da şu <laughs> benzin fiyatları düşse demiyor. O yüzden ÖzgürÖzel bunu çok güzel açıkladı. İsterseniz dinleyelim. Resmen kameralar karşısında Numan Kurtulmuş'u dövdü diyebiliriz tırnak içerisinde. Birazcık uzun vereceğim ama çok önemli tespitler var.
Biz otuz bir Mart seçimlerinden Türkiye'nin birinci partisi olarak çıkmış, sorumluluğunun farkında olan bir partiyiz. Ve siyaset halkın gündemine duyarsız olamaz. Bugün insanların yoksulluk gibi, açlık gibi, işsizlik gibi, güvencesizlik gibi üst düzeyde beklentileri varken yeni bir anayasa beklentisi toplumun taleplerinin neresindedir? Onu bir tartmak lazım. Prensip olarak ben partinin genel başkanı olsam da partinin yetkili kurullarında bir konuyu değerlendirmeden doğrudan bir cevap vermeyi Cumhuriyet Halk Partisi'nin olmazsa olmaz parti içi demokrasi anlayışına ve kendimizin yönetim anlayışına uygun görmem. Sayın Başkan'ın bugün yaptığı değerlendirmeleri başta Merkez Yönetim Kurulumuz olmak üzere partinin yetkili organlarıyla ve grubumuzla değerlendireceğiz. Ancak şunu ifade etmek isterim. Sayın Başkan'a da söyledim. Bir şeyin yenisini teklif ediyorsak, örneğin yeni bir elbise alalım. Giyeceksek alalım. Giymemek üzere yeni elbise alınır mı? Biz anayasaya uyacaksak anayasayı değiştirelim. En iyisini yapalım, sonra yine uymayalım. E geçen sefer de iyisini yaptınız. Bu sözün başkana ait olmadığını herkes bilsin. Geçen sefer de iyisi yapıldı. Ama yapılan o anayasaya uyulmadı, uyulmuyor. Bir yeni anayasa konuşurken bir kere mevcut anayasaya tam uyum beklemek bizim hakkımızdır. Bu konudaki hassasiyetlerimizi ilettik. Vatandaşın sorunlarıyla ilgili de söyleyeceğim şudur. Anayasa tartışmaları daha önce de yaşandı. Siyasetin üzerine bir sis olarak çöküp de diğer meseleleri görünmez kılıyorsa burada vatandaşın menfaati olmaz. Bugün sorun yoksulluk, işsizlik ve yüksek artan fiyatlar, yüksek enflasyon ve insanların yoksullaşması iken biz anayasa konuşup bir sis indirip bu sorunları görünmez kılıyorsak biz vatandaşın mesajını alamamış oluruz.
Güzel sözler. Ee, İnşallah kullanılmıştır. Gerçi bizim maşallah dediğimiz <laughs> üç gün yaşamıyor. Hani Temel muz kabuğu görmüş, eyvah yine düşeceğim demiş. Bazı işte bu Erdoğan randevusu falan deyince eyvah yine bu tuzağa düşecekler. Özgür Özel'i e, kandıracaklar, bir şekilde gaz verecekler. İşte de aynı Kemal Kılıçdaroğlu'na yaptıkları gibi C H P içerisinde bir itilaf. E, ÖzgürÖzel dileriz bu tuzağa düşmez. Kendisi ben teknik direktörüm. doksanda penaltı olursa gidip atmam. Forvetler atar. Bu takımın forveti Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş demişti. Bir nevi Cumhurbaşkanlığı seçimleri alakalı olarak da bir sinyal vermişti. Ama Türkiye burası. Siyaset, siyasetçi, insan, ego. Daha önce çok ağzımız yandığı için hiçbiri güven vermiyor. Ama Numan Kurtulmuş iyi olmuş. E, Tayyip'in atıl Numan, koş getir Numan e, muamelesi yaptığı Türkiye'de siyasette en onursuz insanlardan bir tanesi. Bence güzel bir e, cevap vermiş ÖzgürÖzel. Dün mecliste grup toplantıları vardı. Ee, ÖzgürÖzel grup toplantısında söyledi. Her Doğan, Erdoğan için değil, her Doğan için bir anayasa yapılmalı falan dedi. Diğer bir konuşan lider de Bahçeli'ydi. Malum Erdoğan Bahçeli ziyaret etmiş. Ertesi gün grup toplantısında ne diyeceği merak konusuydu. DevletBahçeli epey açık şeyler söyledi. Yani daha önce açık açık kendisi için atılan gazete başlıklarını tek tek saydı. İşte Cumhur İttifakı'nda çatlak, Bahçeli ne yapmaya çalışıyor, işte kriz yükleniyor falan. Bütün bu başlıkları tek tek okudu. Böyle bir şey olmadığını, işte Cumhur İttifakı'nda sonuna kadar vardır, var olacaktır. Bizden öyle kolay kolay kurtulamazsın dedi. Bu Ferdi Tayfur'la ilgili göndermeyle alakalı da işte hainsin diyorsam Türkiye'nin ayağını kaydırmaya yeltenenlere söylüyorum dedi. Mehmet Şimşek'e <laughs> bir sürü laf söylemişti. Yine kıvırdı. Her zaman arkasındayız dedi. İYİ Parti'yi neden tebrik etmediklerini açıkladı. Biz ihaneti tebrik etmeyiz dedi DevletBahçeli. Ee, bu arada e, e, Kürt sorununda çözümle alakalı olarak da kız alıp kız vermekmiş sorun. E, Bahçeli de böyle bir tespitte bulundu. Eğer bu yapılırsa Kürt sorunu çözülürmüş. Ahmet Davutoğlu'na sert şeyler söyledi. Ahmet Davutoğlu kendisini eleştirmişti. E, onunla alakalı olarak da insan ve toplum sağlığı adına karantina altına, gözetim altına alınması lazım. Yakında aşılar işe yaramayacak dedi. Bir nevi kuduz köpek dedi Bahçeli. Ahmet Davutoğlu'na sert çıktı. Dün önemli bir gelişme yaşandı. Türk, e, Türk basında yer almıyor, havuz basında yer almıyor. Diyanet'in heyeti içerisinde Kudüs'e giden bir cami imamı Hasan Saklanan bir e, İsrail polisine saldırdı bıçakla. Polis hemen e, tabancasını çıkartarak vurdu ve hayatını kaybetti. Büyük bir kriz çünkü bir devlet memuru, cami imamı resmi bir heyetle, Diyanet'in resmi heyetiyle orada bulunmuş. Aynı zamanda Ali Erbaş'ın kızı da aynı heyetteymiş. E, otuz dört yaşında dört çocuk babası, Şanlıurfa Hilaliye'de Kepez kırsalında cami imamlığı yapıyor. Hadise büyük. Bir kere bütün <laughs> Türkiye'den gidecek heyetten işini zorlaştırdı ki de bu bir resmi bir heyet. Yani çok İnsanın aklına ermediği, sen bir cami imamısın. Yani İsrail'e gitmişsin. Diyanet'e nasıl adam seçiyorsa, kimleri istihdam ediyorsa bunu da görmek lazım. Orada bir İsrail polisi öldürünce ne yapıyorsun yani? Kudüs'ü işgalden mi kurtarıyorsun? Filistinleri Gazze'yi mi kurtarıyorsun? Saçma sapan böyle bir eylem. Türkiye'nin elinde e, zorlaştıran, işte İsrail'in eline propaganda malzemesi veren bir eylem. E, on iki otuz sıralarında gerçekleşmiş. Hayatını kaybetti. E, hemen işte, bunun görüntüleri var ancak işte YouTube bazı yasaklar getirdiği için o görüntüleri yayınlayamıyoruz ama polise saldırı saldırmaz bir arbede yaşanıyor. Polis anında silahını çıkartıp vuruyor. Buna bakın, e, Erdoğan'ın ortakları, e, bu arada cami imamı bu. Hüdapar, bu milletvekili, genel sekreter e, Şehzade Demir, şehadetini tebrik ederim diyor. Bakın mecliste de bu adamlar var. Erdoğan bunları meclise soktu. Elinde imkanlar olan bu hususta işte böyle Siyonizmle mücadele etmiş kendi yöntem ve imkanlarıyla. Bakın bir devlet memurundan bahsediyoruz, cami imamından bahsediyoruz. Şu verilen desteğe bakar mısınız? Rabbim makamını âli eylesin. Camiler böyle meczuplarla dolu. İşte Diyanet'in resmi görevlisi olarak heyet içerisinde İsrail'e gidiyor ve polis bıçaklıyor. Yani İsrail vesaire olunca böyle alkışlayanlar, keşke öldürseydi polisi falan, saçma sapan yorumlar yapanlar var. Olay çok büyük bir skandal. Ama işte malum havuz basını büyük bir e, sansür var. Bu, e, bu arada İsrail demişken Ömer Çelik <laughs> şöyle bir açıklama yaptı. Ekrem İmamoğlu'na çakacak. Ekrem İmamoğlu C N N International'a verdiği demeçte Hamas'ı yaptığını terör eylemi olarak nitelendirmiş. Hamas da terör örgütü demişti. Diyor ki İsrail'in seçimlere girmesine izin verdiği bir partidir. Seçimlere girmesi uygun görülen bir partiye terörist ifadesi kullanılamaz. İnsanlar da diyorlar ki o zaman siz D M, H D P niye terörist diyorsun? Niye terör partisi diyorsunuz? Bak kendi eliyle böyle Hamas'a, İmamoğlu'na çakayım derken ellerini zayıflattı. Tabii D E M anayasaya destek verse, Erdoğan'ı desteklese on Dem'den güzel, H D P'den güzel olmaz. Demirtaş'tan iyisi de olmaz. Ama işte işlerine geldiği için. Ama bu elbette çok büyük bir şey, <laughs> ikilem. Ama onlar için umurunda değil. Yani öbür gün çıkar başka şeyler söylemeye devam eder. Onlar için çok sorun değil. İmamoğlu demişken Eda Nur biliyorsunuz Menekşe plajında bir su birikintisinde hayatını kaybetmişti boğularak. Çok acı bir hadiseydi. Bununla alakalı olarak tabii iş İstanbul Belediyesi olunca doğal olarak Erdoğan devreye girmişti. İşte vali devreye soktular. Bütün basın İmamoğlu'nu eleştiriyor. Nihayet İmamoğlu konuştu. Bunun bir siyasi istismar malzemesi olmaması gerektiğini söylüyor. Utanarak izliyormuş da ilk defa konuşuyorsun. Yani cenazeye gitseydiniz o zaman. Geçen gün bütün parti Çorlu'daydınız ki olması gereken. Bununla alakalı olarak belediye yok. İşte açıklama yaptılar. Zabıta bizi ali uyarmıştık falan. Teftiş kurulunu görevlendirmiş falan. Hayatını kaybeden bir çocuk var burada.
E, işte kimliksiz, vatandaş olmama gibi sorunları söylüyor İmamoğlu. Bunlar senin alanın değil. Yani onların olması bu belediyenin ihmalini şey yapmıyor, <laughs> göz ardı etmiyor. Onlar bambaşka, onlar yan hikaye. Evet, dram içerisinde dram ama esas olayı kaçırmamak lazım. Esas olay belediyenin kazdığı bir çukurun etrafında güvenlik önleminin alınmaması ve bir beş yaşında bir yavrunun hayatını kaybetmesi. Büyük skandal bu. Diğerleri vesaire bambaşka şeyin konusu. Bununla alakalı olarak e, hiç konuştu dakikaya kadar konuşmamıştı. Dün bir tweet atmış, işte siyasi istismar haline gelmiş. Yani e, çok daha önceden e, konuşmaları gerekebilir. Sen de git cenazeye, birçok e, etkinliğe katılıyorsunuz. E, seçim döneminde nerelere gittiniz? E, vali gitti. O zaman sen de gitseydin. Bu çocuğa, bu aileye zamanında daha ilk dakikadan itibaren sahip çıksaydınız. Sonra siyasi istismar falan diyor. Evet, kimi toplasanız hepsi aynı malzeme <laughs> aslında. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.